Zengin hastalığı diyebilirim ben buna. Parası olan alabiliyor, parası olamayan ölüyor. Dışarıda ürünler çok pahalı.
Devlet glutensiz beslenme için SGK aracılığıyla katkı payı olarak örneğin bana yuvarlak rakam 460 lira gibi bir rakam veriyor. 460 lirayla ben bugünkü yerli ürünlerden bulsam alsam 3 paket ya alacağım ya almayacağım.
2020 yılında başlattığımız glutensiz gıda kolisi uygulamamızla çölyak hastalığıyla yaşayan bireylerin yanında olmayı sürdürüyoruz. Kolilerimizi 2 ayda bir teslim ediyoruz.
Bence çok büyük bir katkı. Özellikle bizim gibi emekli, dar gelirli insanlar için söz konusu glutensiz ürünler oldukça pahalı ürünler.
Bu destekten faydalanmak isteyen yurttaşlarımız çölyak teşhisli raporlarıyla birlikte dilekçeli bir başvuru yapmalı. Gluten intoleransı ya da gluten duyarlılığı olan yurttaşlarımız değil, yalnızca çölyak teşhisi konmuş bireyler bu kapsama alınabiliyor.
Ben çölyak hastasıyım. Kendim yapıyorum ekmeğimi falan. Bunlar bana bayağı gidiyor. Zaten çok bir şey de yemiyorum yani yiyemiyorum daha doğrusu. Bunlar olmasa çok zor da olurum.
Belediye ne için başvurduysam Allah razı olsun her şeyim onaylandı.
Sosyal belediyecilik aslında budur yani. Ben o yüzden gerçekten bu konuda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Kendim ve diğer hastalar adına.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.